Bilgisayarlarla oynuyor musunuz? Tabletlerle oynuyor musunuz? Yani bir şey demiyorum tabii, teknolojik gelişmeler bunlar ama bizler sizlere sokak oyunlarını oynatmak istiyoruz. Geleneksel sokak oyunlarımızla sokaklarda oynamanızı istiyoruz. Süpersiniz çocuklar. Çok teşekkür ediyoruz. Fatih değerli çocuklar. Tabii ne dedik? Bizler geleneksel oyunları oynatmak için geldik Sinop'umuza. Efendim burada bu güzel mekana bizlere tahsis eden güzel. Hadi bakalım. Altıya basmıyorsun. Efendim zamanında tabii sokaklara tebeşir çizerek oynadığımız oyunlardan bir tanesi bu. Evet. Hazır mıyız çocuklar? Müzikler üç iki bir başla. Haydi bakalım. Aman Allah'ım. İnanılmaz etkinliklerimiz devam ediyor. Haydi kızlar. Haydi kızlar. Haydi kızlar. Hadi biraz daha. Haydi biraz daha. Hadi biraz daha. Bravo, teşekkür ediyoruz. Bravo kızlar. Vallahi güzel. İşte Sinop'un kızları.
Kabul edelim ki hayat bir oyundur. Bu oyunun kurallarını, oyunun ilişkilerini çocuklarımız daha küçük yaşlarda öğrenirse, oyunun kurallarını, hayat oyunlarını, ben inanıyorum ki büyüdükleri zamanda zorluklar çekmeden hayata adapte olurlar. Temel amacımız bu. Eğer oyunun kurallarını, oyunda kalma kurallarını, o sosyal ilişkileri zamanında öğrenmezse çocuğumuz, çocuğumuz yalnızca akademik başarı odaklı yetiştirirsek maalesef ileride çocuklarımız, evlatlarımız sorun yaşayabilir. Onun için buradayız. Temel amacımız çocuklarımızın daha küçük yaşlarda oyunun kurallarını öğrenmesi ve oyunda kalma becerilerini öğrenmesi. Temel amacımız bu. Çocuklarımız çok yoruldu. Bir yıl yoğun bir eğitim aldılar. Çocuklarımız vali amcalarından bu güzel hediyeyi hak ettiler. Ben inanıyorum ki burada dört gün boyunca evlatlarımız, çocuklarımız bir araya gelecekler. Sosyal ilişkilerini geliştirecekler. Anne babalarımız da bu çocuklarımızın mutluluğunu gözleriyle görecekler. Sinop'ta bir dört gün çocuklarımız doya doya bu güzel festivali yaşayacaklar.
Aç sesi D J.
Dünyada bensiz bırakmam seni. Yalnızlar anlar benim her halimi seni.
Oynaya oynaya.
Hayatta terk etmem seni. Yaparım bilirsin benim.
<laughs> Tamam gördük ben. Ben oturdum. Tamam efendim, bu tarafa doğru.
Gelmez bir yerden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor.
Yok. Bak yok, nefes. Nefes değil mi? Yanlış söyleme. Nefes. Nefes almaktan. Ne güzel ismi var ya. Nefes. Bak nefesimi tıkayacağım benim kız, yapma. Otur nefes.
Zaten bir tek kaldı, yeterli.
E biri kazanacak da.
Rejimizin önünü açabilirsek çok seviniriz efendim. Oturun çocuklar. Kim oturmadı? Herkes oturdu mu? Nasıl oluyor? Kaldır elleri.
Daha niye veremedin ağzını payını vermeyisin. Ula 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 sendikaları bile etmeyisin. Ula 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 bu alem ullayı terk eysin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle?
Ne oldu böyle? Ne oldu böyle?
Nerede eski taş fırın erkeği?
Oynayın çocuklar. Oturun.